Arkadaşlar, Shadow Fight yeni bölümümüzle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar siz yokken ben biraz kastım arkadaşlar. Böyle şu şeyi, turnuvayı falan bitirdim. Sesim kısık geliyor her şeyde. Özür dilerim bunun için. Her şeyde. Bunu düzeltmeye çalışacağım YouTube'dan falan bakıp. Sizin için bugün arkadaşlar meydan okuma yapacağım. Geçen gün şey yapmıştık. Setimizi fullledim. Geçen gün kaskı alamadığımız için yapamıyorduk arkadaşlar. Ve bunları tılsımladım. Şu tılsımlar geldi. Güçsüz diye bir tılsım geldi. Ve arkadaşlar hasar emme. Buna vurunca arkadaşlar canınız gitmiyor. Ondan sonra bir de bunu aldım. Kaskımı aldım. Bir de zaten bu vardı. Şimdi arkadaşlar orta tarif bastım. Bir dakika arkadaşlar, geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Arkadaşlar bugün meydan okuma atacağız. Başlayalım. Düşman bu dövüşte zamanla sağlığını geri yükler. Bir şey anlamadım ama olsun. Başladık arkadaşlar. Başlıyoruz. Heh. Gel bakayım sen. Lokmalık. Oo, hemen çılgındasın diye abanma bize. Hadi. Lan. Öldüreceğim. Ya uf, oha ya. Ya üf. Bu ne ya? Üf, son anda. Ah. Oy. Miğferi gördünüz mü? O işte özel güçler de geldi. Can doldurma ne zaman gelecek? Aa, gelmeyecek. Of, ölüyordum az kalsın. Hayır. Oha ama yere yatsana. Ne yapıyorsun ya? Karakterimizde bir sıkıntı var ya. Tamam. Bu roundu ben alacağım. Bakın şimdi sizin için yapıyorum. Ha bu arada 2 abone olduk. Bir abone videosunu çektim arkadaşlar. Bonus video çektim aslında. Sizin için. 2 abone olduk arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Hedefim 10 abone. Haberiniz olsun. Beni izliyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar.
Gökte ne var? Gökte ne var?
Hadi. Hadi.
Ben aldım bunu. Yes, tamamdır. Son anda. Mobizen'den çekiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Aslında bir gün yüzümü göstereceğim. Böyle yüzümü göstererek oynayacağım. Ve siz de görürsünüz yani, ses veriyorum. Ama ses kısık geliyor. Sizde oluyor mu? Yorumlara yazın. Çünkü ben de izliyorum, öyle oluyor. Bir de bulanık görünüyorsa şu ötekinden çekeyim. Şu yanda duruyor sağ tarafta. Soldakinden çekiyorum. Mobizen'den çekiyorum. Ötekinden çekeyim derken kazandık. Ana yanlışlıkla kazandım ya. Yine kazandım. Bak yanlışlıkla oluyor. Oha yine oldu. Tamam arkadaşlar, ben geliyorum 2 dakikada. Hiç vakit kaybetmeden videomuza devam ediyoruz. Bir de Hermit'i bir gün yeneceğim. Güçlendireyim. Ha doğru. Buna gelmişken. Bunu güçlendirelim. Zırhımızı ve kaskımızı güçlendireceğiz derken. Evet. Oo, güçlendirelim. 20 dakika. 2 tane verelim. Tısını. Lan! Ne? Arkadaşlar. En sevdiğim şey geldi. Oha. Ben bunu kılıcımda çok istiyordum. Bunu kılıçta olsaydı. Aa, bu ilk tarih 164 istiyor, tamam. Hemen düellomuzu atalım. Ay, bu rakip bu dövüşte görünmez. Ya en sevmediğim şeylerden biri. Hangi karakter bu? Görünmez mi? Bu ne ya? Bu ne ya? Bir de hareketi de yok yani. Hangi kılıcı olsa da. Aa, bana vurunca, ben ona vurunca %200 daha fazla vuracağım. Nasıldı ya? Hadi. Hadi. Uy. Ama göremiyoruz. Acaba elinde hangi kılıç var? Galiba elinde şey normal el var. Bizi elle dövmeye çalışacak. Bu o basit tarifte geliyormuş. Aha. %200 daha fazla vurdum. Hadi arkadaşlar yaparız biz bunu.
Hadi. Ah be. Hadi. Bunu Nançuka ile bitirebiliriz. Ay Nançuka diyorum ya. İşte şeyle. Oo, bitirdik. Oley, sizin için arkadaşlar her zaman. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum hemen reklam izleyip. Tekrardan videomuza devam ediyoruz. İmkansıza düştü arkadaşlar. İnanılmaz bir şey şimdi. Bir dakika, bu imkansız. Bu ılgın. Ilgına düştü. Ama biz tabii ki de durur muyuz yanımızda? Hayır tabii ki. Gidiyoruz hemen şunu güçlendirip bekliyoruz. Bunu da güçlendiriyoruz. Bununki oldu değil mi? Olmuş. Ben bununla bir reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Dur. Tekrardan videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Aldık. Çelik Nançuka. Evet, şimdi tekrardan gidiyoruz arkadaşlar. Zor. Ilgın. Bu zor. Burada ılgına düşüyor. Hadi sizin için bir ılgın yeneceğiz. Bu dövüşte bir silah, zırh, miğfer ve 12 ateşli silah seviyesi veya daha fazlasıyla katılabilirsin. Yani şu an tam, tam üstündeyiz. Kavgacı. Ha, bu kavgacı. Ben bunu arkadaşlar, bu en, en kötü oynayan kişi. En iyi oynayan kişi şanslı diye bir tane adam. O da güzel oynuyor bayağı. Ya bu çok ezik ama. Ben bunu hiç sevmiyorum. Bu daha vurmayı bilmiyor. Bu silah var ya, en kötü silah yani bana göre. Oyundaki ilk silah bile daha iyi yani. Ben ilk silahla bile tekme atamasa bu alırım yani. Hadi geri. Heh, şimdi yakaladım seni. Gel. Gel gel. Hadi gel. Ne oldu, korktun, geri kaçıyor. Ama öyle olmaz ki. Uy, son anda yendim. Hadi hadi hadi. Bugün bir kısa video çekeceğim arkadaşlar. Sonra shorts falan atarım herhalde. Ama shorts da ne atayım yani, söyleyin.
Aslında bir aklıma bir fikir geldi de. Sürpriz olsun. Şu anda oyun videoları çekeceğim. Yorum yani bilmiyorum. Hayır. Hayır. Ya oyuna odaklanamıyorum. Şu. Evet, yendik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ha, tam gaz devam. Bugün bayağı ilerleyeceğiz. Bu şey yerine, Hermit yerine kadar ben geliyorum arkadaşlar. Tekrardan geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlerde bayağı bir izlenme sayımız arttı yani. Teşekkürler yani. Yani bayağı iyisiniz yani. İzliyorsunuz yani videolarımı. O toplamda şu kadar videoda 30 izlenme aldım yani. Çok yani. Hemen şöyle gidelim. Nançukamız 6 şey. Nunçka. O son etap. Son etap. 6610. Tamam arkadaşlar, girelim bunu. Aha bak en sinir olduğum karakter bu. Arkadaşlar telefon elinden düştü. Telefonda oynuyorum bu arada. En sinir olduğum, bak bu en güçlü karakter. Bak bak. Bak sinirim bozuyor ya bu. Bak şimdi aha öldüm. Ama şey geldi. %200 daha fazla vuracağım. Vurdum bir tane. Aha. Al kafanı. Hadi. Hadi arkadaşlar alabiliriz. Hadi. Aa nasıl ya? Ya nasıl ya? Son anlarda nasıl öyle oluyor ya? Tamam gel buraya. Bu sefer aldım seni. Nasıl ya? Kafasına, kafasına geçireceğim. Sizin için yenemedim. Bir şans daha verin. Bir şans daha oynayacağım.
Hadi. Ah ya, nasıl ya? Geri kaçsaydım ne güzel yenecektim ya. Üf, tamam arkadaşlar, ben geleceğim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle olmayacak bu ya. Şunu güçlendirmemiz lazım. Kafamıza çok fazla vuruyorlar. Ben bir reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Tekrardan geldim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuna bir şey inmemiş ya. Nasıl inmez ya? Neyse, şu meydan okumayı da bitireyim. Arda arda 3 düşmanla her turda rastgele silah kullanarak dövüşecek. Deme. Bir dakika orada. Aha. Aa. Aa. En zor karakter, en çok gıcık olduğum karakterlerden biri geldi. Anladım. Bu biraz ılgın gerçekten. Bakayım. Farklı farklı karakterlerle dövüşecekmiş. Ha, bu karakteri biz oynadık ya. Biz bunlarla
Ya oğlum random vuruyor, ölüyorum ben ya.
yeneriz, yeneriz. Hadi alırız. Heh. Bunlar kolay arkadaşlar, merak etmeyin. Bu dağ falan kolay da. Daha kolay. Şu an ama son şey de garip geldi biraz ya. Oo, bu silahla ben çok iyi oynuyorum. Kanka biraz dur. Sabret. Bak bundan sonra da bunun silahıyla dövüşeceğiz kesin. Çarparım ağzına şu. Hop. Hop. Cup diye oturdu yerine. Cup. Ha, şimdi gel. Ha, 200 vurdum değil mi? %200 daha fazla vurdum. Eyvah, en sonuncusu. Gel buraya. Sen kimsin? Senin ismin ne? Seni seçtim Pikachu. Şirret. Maşirret. Tipine bak. Oo, en sevdiğim silahlardan. Bu da. Bu şeydeki, Hermit'teki. Ah be. Bir tane vurunca arkadaşlar şöyle bir tane de şöyle geçirince tam oluyor. Böyle Ama kolay ya. Siz yaparsınız. Vallahi çok kolay. Hepsi çok kolay. Ben de zor bir şey olacak zannettim. Ilgın ya. Çok kolay. Hepsi çok kolay. Aday. Bitirdim. Oley. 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 Arkadaşlar galiba reklam verecek. Evet, görüşürüz. Geleceğim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce şeyi bitirdik. Artık bir tane de para alacak. Paracık bu. Paracık. Küçük paracık. Küçük minnoş. Arkadaşlar. Şimdi şunu da yükseltelim. Direkt yükselteceğim. Bakayım. Yes be. Şükür ya Rabbi. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağım. Hermit'in içinden geçeceğim arkadaşlar. Hermit'i denedim ben bayağı bir 2-3 kez. 2-3 kez. 3-2 kez. Arkadaşlar. Oy bir yanında elimde. Gel lan buraya. Hop. Hop hop hop. Bugünkü video biraz uzun olabilir ya. Çünkü Hermit falan da uğraşacağım için bayağı biraz uzun olabilir arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Kısa video çekeyim mi?
Oo, random sıktım lan, tek yedi.
Bir dahakine kısa video çekerim belki bir 8-9 dakikalık. İlk videomu hatırlıyor musunuz? Ama o dün de. Dün ilk videomu çektim. Arkadaşlar bakın benden ya süresi doldu ya. Ay ne? Adam şeyime vuruyor ama. Ayıp ama. Gel. Gel lan. Hı? Hı? Gel. Seni ben var ya yumrukla içinden geçerim. Tanınmış. Reklam verecek arkadaşlar. Bir dakika geleceğim. Geldim arkadaşlar. Şunları da ama ilk önce şunu alayım arkadaşlar. Şunu da alalım. Şimdi enerjimiz bitti. Bir tane reklam izleyip Şunu yükseltelim. Bunu yükseltelim. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Enerji sahip olup geleceğim arkadaşlar. Tekrardan geldik arkadaşlar bu sefer. Ha, iki enerji de oldu. Hermiti kavga edeceğiz. Yeneceğim bu sefer bak. Bu sefer yenersem çok güzel olur ya. Bu sefer yenersem bu sefer yeneceğim ki zaten. Çünkü bayağı bir şey güçlendirdim. Her şeyimi güçlendirdim. Bayağı bir her şeyi geçtim. Her şeyim son level. Bunu yenmem lazım. Aha, vallahi yeniyorum. Of, bayağı oldu. Yo lan. Üf, çok vuruyorum. Vur bir tane ağzına. Hani o büyü. Bu arkadaşlar siz gel, ben daha YouTube'a başlamadan bunun amacı büyüymüş arkadaşlar.
Sessiz ol.
Evet. Öldür. Ulan. Ulan. Yes bebeğim. İmkansız da değil bu galiba. Uy. Ay ay ay, içinden geçtim. Başlayalım. Direkt. Uy, çok pis vurdum. Hayır, onu yapma. Ah be. Çok da vurmuyor aslında. Hadi.
Oğlum sessiz ol.
Hayır. Ah ya arkadaşlar.
Sessiz ol diyorum.
Bir dakika arkadaşlar, geleceğim. Tamamdır arkadaşlar, geldim. Ne alaka şimdi ya?
Ya dur. Hayır abi. Lan sen bana mı kafa tutuyorsun lan? Oğlum bak. Lan çukayla sana bir girerim. Hı. Hadi arkadaşlar. Yes. Hadi hayalim bu. Yes. Yes, yes, yes. Oley. Çok kolay arkadaşlar Hermit aslında. Biraz heyecanlandım. Ya ama ben ne yapayım ya? Tamam anladım ben ne yapacağımı. Of çok pis vurdu. Ya bak yine yaptı. Ya. Çok pis vuruyor ama ya. Üf. Yine yapamadık ya. Bu video biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdiden. Tamam. Dur arkadaşlar. Geliyorum arkadaşlar. Tekrardan geldim arkadaşlar. Nasıl yenildiğimi anlamadım bir an. Yani tekrardan yapalım. O büyüler çok fena vurdu sonlarda. İlk başlarda öyle vurmadı. Şimdi oynamaya başlayacağım. Şimdi iyi oynayacağım bakın. Sizin için bu. Hadi.
A A A gidelim A. Gelin A gidelim.
Sürekli, sürekli ona yakınlaşmalıyım. Uzaklaşmamalıyım. Bunu yenebilirim. Çok teşekkürler önüme atladığın için. Hadi. Alabiliriz. Bu en sevdiğim şeylerden biri ya. Hadi. Dokunamadı lan. Resmen. Bayağı büyüyor. Hadi yenebiliriz arkadaşlar. Sizin için. Bak bu roundlar hepsi sizin için. Çok emek harcıyorum. Yani ciddiyim, emek harcıyorum yani. Bu round'u alamayabilirim. Of, bu sefer ölebilirim. Evet, bu round'da öldüm. Ama az önceki round o kadar fazla can nasıl götürdüm? Ah ya. Ya bak yine aynı şey oldu ya. Şunu yapması olmuyor ya. Yakın temas. Şimdi aldım. Uy. Ya bu arada arkadaşlar en sevdiğim YouTuber benim Mr. Beast, söylemek istedim. Hadi. Hadi. Bak 30 dakikalık video çektim.
Ya ama ben ne yapayım ya? Ayağa kalkana kadar. Ya ama ben bu turu saymam ya. Ya yenildik işte ya. Ümidimi kesmeyeceğim. Hadi. Mal. Pardon arkadaşlar.
Oğlum ben gittim ya. O kadar söz.
Al işte öldük. Ya. Ya abi hep 3-2 kalıyor ya. Üf. O büyüyü çok vuruyor ya. Uy, video 28 dakika mı oldu? Ay pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir karar aldım galiba. Bunu yarına yapalım mı diye düşünüyorum. Yarın. Yarın sabah çekeceğim, video atacağım. Çünkü çok uzun sürdü arkadaşlar. Bu seferlik öyle yapalım. Bir dahakine yapmam inşallah. Görüşürüz arkadaşlar. Ne diyeyim yani. İyi akşamlar. Hayırlı Ramazanlar. Bu video iyi bir video muydu? Abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinize görüşürüz. Video sonuna kadar izleyenler yorum da yapabilir mi? Yapsınlar. İnşallah yaparsınız arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.